Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Bugünkü videomda sizler için herkesin sevilen oyuncularından olan Türkiye'nin Türk kadın oyuncusu Esra Bilgiç'in yepyeni görüntülerini paylaşmak istedim arkadaşlar. Esra Bilgiç ALEM Dergisi için yepyeni çekimler yaptı. Bu çekimleri öz kendi Instagram hesabında paylaşım etti. Bu paylaşımları ben de öz videomda düzenleyip sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse kanalıma destek olarak abone olmayı, videolarımı beğenip bol bol yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım.